Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Monte Grappa'dan selamlar. Bu haritayı seviyorum ya. Burada sniper oynamaya çalışacağım. Bakalım sniper oynayamazsam değiştiririm zaten. Başka silaha geçerim ama şu anlık sniper'la başlamayı düşünüyorum. Hadi bakalım, güzel bir video olur umarım. Başlayalım. D'yi çekiyoruz. Güzel, hemen aldık. Karşıdan gelecek düşmanlar.
We have taken objective Duff.
Bu sefer farklı e, Gewehr M doksan beş miydi bu ya? Galiba Gewehr M doksan beş kill alınca yazar zaten ekranda, küçük ismi yazıyor. Silah seri sıkıyor. Ee, eğer seri seri oynamak isteyen arkadaşlar için gayet güzel bir silah bence. Şimdi birazdan göreceksiniz ne demek istediğimi. Şöyle size bir destek çıkayım arkadaşlar. Hop. Oy, topun içinde adam. Top sıkıntı. Buraya sıkıyor bir de. Topu bir patlatın ya. Baksana direkt buraya bakıyor. O yüzden burada çekileceğim. Şöyle aşağı doğru bir gidelim. Vuramadık mı? Şöyle sıksam çok yukarı gitti galiba. Vurduk bir tane adama. O da bize vuruyor. Ama arkadaş bizde ya. Öldürdüler mi? Öldü galiba. Hala topun içinde mi? Değiller. Topu bırakmışlar. Şu C tarafından gelebilirler aslında. Tank var. Hiç iyi olmadı o. Bombardıman uçağı da buraya doğru geliyor. Güzel. O da düştü. Şuralara da bakalım. Evet. Bir eleman orada. O arkadaş bir daha, bir daha çıkmaz herhalde buraya. Vuramadık zaten. Çok mermimizi boş harcadık ya. Geri yukarı çıkalım mı? Şöyle bir yukarı çıkalım. Bizim elemanlar da zaten buraya gelmişler hep.
Return to the combat area.
Aman şeyden çıkmayalım da. Aga be. Başkası vurmuş bize. Aha geliyor. Helal lan. Gel kardeşim. Teşekkür ettim. Topun içine girmiş yine. Şuradaki elemanlar öldü mü acaba ya? Bir arkadaş orada.
Güzel. Bir kill daha aldık. O topun içinde hala adam. Şuralar harita dışıydı değil mi? Ona göre oralara pek bakmayacağım da.
We have lost objective Edward.
D'yi kaybediyoruz ve D'ye ne ara gelmişler? Biri bana sıkıyor. Oğlum nereden görüyorsun beni? Şu topun içine girerse yine sıkıntı çıkarabilirler bize. Bak hala sıkıyor biri. Ben daha adamın nereden sıktığını göremedim. Asist aldık. Uçağa bir tane yapıştırdık ama hiçbir işe yaramadı. Bir kişiyi daha öldürdük. Topun içinde bizim eleman var, güzel.
We have taken objective Butter.
Kardeşim.
We have taken objective Duff.
Şu arkadaş ne? Sende mermi vardır. Ver bakayım gene mermi. D'yi aldık herhalde ya. Uy, bir an vuramayacağım diye çok korktum biliyor musun? Arkadaşlar bana bir can lazım. D'yi veriyoruz. Ben şöyle bir yukarı çıkayım. Bizim elemanmış o. Şöyle bir fişek atalım ya. Topun içinde adam. Aslında E tarafına da gidiyorlar. Vurdular, güzel. Asist geldi.
We have taken objective Edward.
Bana mı sıkıyorsun lan? <laughs> Kafasını görmeden. Rastgele sıktık, vurduk adamı. Daha E'ye gelen var mıdır? E'ye bence artık gelmeyin ya. Aha nöbetçi kiti çıktı.
A sentry kit is available near your location.
Şunu al bakayım sen bir.
We have taken objective Charlie.
Bomba. Tüfek bombasına oturduk. Hala sıkıyor biri. Bizim eleman kaldırdım değil mi ben? Lan ölmedim o. Oo, daha da varmış. Değiştirdim ya, silahı değiştirdim. Geliyorlar mı oradan? M bin dokuz yüz yedi tarayıcı oynayacağım. Dayılar alın. Canı az olan buralardan gelsin. Alsın bir şeyler yapın işte. Çekil. Lan oğlum çekil lan. Lan çekil lan oğlum. Bırakın.
Kalk bakayım sen. O arkadaşlar hala orada. Biri gitti. Oo, bayağı kalabalık orası. Birin daha gitti. Kardeşim dur, yavaş yavaş gelin.
We have taken objective Charlie.
Sakin sakin gelin. Orası hala kalabalık olabilir ya. Var mı burada arkadaş? Ölmüş.
We are losing objective Duff.
Bayağı kalabalıklar. Aga be, her yerdeler. Orada adam. Dayılar işaretliyorum ben. Şu kesin var ya, şey almış. Neydi o teleskopik şu tarayan saçma sapan silah. Güzel. Şansımıza vurduk. Oğlum şansa yaşıyoruz ha. Bayağı şansa yaşıyoruz resmen. Biraz daha yaklaşsam daha iyi olur ona ya. Lan yanıma gelmiş. <laughs> Yine karşımızdan geliyorlar. Akın akın geliyor düşman. Ölür müsün kardeşim? Ben aşağı ineceğim ya şuradan. Şu aşağı değil, diğer aşağıya. Şuradan dolanalım. Hop. Bombayı bıraktı uçak. Şuradan gidelim aşağıya. Kankam ne yapıyorsun burada? <laughs> Adam da benim düşündüğümü düşünmüş.
We have taken objective Apples.
Var mı yakınlarda? Adam gidiyor. Sniper bakıyor ya. Aa, takıldım.
Halfway there, we have the upper hand.
Vurduk ya. altmış altı vurmuşum. Az önce kötü vurdular bizi be. Hiç güzel olmadı. Ben şuradan gene kendi yerime doğru geçmeye çalışayım. Bugün bende bir şey var ya. Çok şey oynayamıyorum.
Şuna baksana, adamı nasıl ıska geçtim. Bugün normal değilim yani. Nerede bu adam?
Erste Hilfe, nimm schon. Hier, Mann, Erste Hilfe.
Arkamdan da geliyor biri.
We have taken objective Apples.
Vurdular mı o elemanı? Güzel. Reload'la bakayım hemen. Oo, biz her yere aldık yine. B'yi de almışız. Gideyim bari B'de savaşayım, bizim uçakmış. Arkamda adam var. Dayı geri geldi, arkada D'de adam. Biri de içeri girdi.
We control all objectives.
Vurdular mı? Güzel. Ne haber lan? Al.
Braucht jemand Erste Hilfe?
Ben şu arkadaşla gezeyim mi? Can falan atarım.
An enemy airship is en route.
Dayı bak, uçak bizim uçak mı bu? Bizim uçakmış.
Hier, Erste Hilfe.
B adamlarda olsaydı savaşırdık da her yer bizde olunca bu silahla bir şey yapamam büyük ihtimalle. Güzel. Şimdi bana mermi lazım. Ver bakayım, ne oynuyorsun sen? Bu ne lan?
An enemy airship has arrived.
Ulan bu nasıl silah? Seri mi sıkıyor bu, tek tek mi sıkıyor acaba? Biri geliyor. Hmm.
Damit kommst du auf die Beine.
Şunu bir değiştir.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
Çık bakayım. Yine mi sen lan? Aynı adam gelmiş yine. Vay, vurduk. Farquhar'mış silahın ismi de, yeni görmüş oldum. Güzel, ikisini de çıkardım aradan. Alın bakayım.
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe.
Kalk bakayım reis, sen de kalk.
Verletzt, ich sehe mir das an.
Bir arkadaş nereye gidiyor?
Adamların uçakları da geldi ya, o kötü oldu ya. Şu birini işaretledi. Şurada eleman var mı? Burada birini işaretledim ama. Dur seni geleyim kaldırayım bari reis.
Ich sehe mir die Wunde mal an.
O kadar geldik. Ha, gidiyor biri.
Feindlicher Sanitäter!
Adama kurşun gitmiyor lan. Gördün değil mi? Adama kurş-, kurşun gitmedi. Oğlum bu ne ya? Üçtür. Doğ-, doğduğum anda hemen vuruyorlar beni. Saçma sapan bir şekilde ölüyorum. Boşa ölüm sayım arttı.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Vurduk bir şekilde. Dur seni kaldırayım.
Ich krieg dich wieder hin!
Space'leme oğlum, geliyorum işte, yanındayım be.
Braucht jemand Erste Hilfe? Ich helfe dir!
Evet, topçu kamyonu. Allah'ın belası, adam yirmi dokuz level yapmış bir de. Sinirim bozuldu ya. Kaç oldu? on altı kere ölmüşüm. Bunun beş ard arda öldüm ya. Doğdum öldüm, doğdum öldüm.
Da drüben, Späher!
Sinir gibi adamların yanında doğuyorum. Bir şeyler oluyor. Topçu kamyonu vuruyor.
Feindlicher Sanitäter gesichtet!
Valla sinirlerim hopladı ya. Saldım şeyi, taarruzu, medi. Gideyim arkadan şöyle rahat rahat oyun oynayalım ya.
Feindsoldat in Sicht!
Gerçekten bugün aşırı bir sinir var üzerimde ama hadi bakalım.
Feindlicher Soldat gesichtet!
Ne geldi lan? Bir ses geldi. Vurdular.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Ay azıcık daha yukarı çıksaydın ya. Gidiyorum buradan. Buradan hiç bir şey göremiyorum. Şöyle yukarı çıkalım.
Das ist einer ihrer Soldaten! Soldat gesichtet!
Gördüm seni. Bir yerinde durursan bir şeyler deneyeceğim.
Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten! Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
Güzel.
Soldat da drüben!
Şu aşağı inelim de siperimiz olsun en azından, sıkarlarsa falan. Özel askermiş o.
Vorsicht! Ein Soldat! Das ist einer ihrer Soldaten! Soldat gesichtet!
Oğlum bir durun lan. Lan bir durun lan.
Boşa sıkıyorum ya. yirmi sekiz. Yani idare eder bir şey ya. Bu şeye göre sürekli ölüp ölüp doğmama rağmen yine iyi vurmuşuz.